Serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber görevlerimizi tamamlayacağız. Çünkü şöyle bir söylenti var. Horeko'da görev sıfırlama geldi. Videoları da dönüyor hatta. Usko'ya gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama her ihtimale karşı yapabildiğimiz tüm görevleri yapacağım. Ve bunlardan en önemlisi kalan görevlerin içerisinde en yüksek X P veren C Z Devil görevi. Bu göreve başladım. İlkindeyim daha. Bunu bitireceğim. Bunu bitirdikten sonra Eslantlar. Eslant'ı da bitirebilirsem e, tekrar C Z'ye geçip Evil ve bu kırk kırk görevini yapacağız. Ondan sonra bölümün sonuna doğru biraz farm atarız. Açıkçası farm atmamız da lazım. Paramız yetmiş üç K kaldı topu topu. Hiç paramız yok. Yani çünkü en son sosu artı sıfır artı birledik. Satılacak birkaç eşyamız var. Yani çok para etmez ama yine bir şeyler eder. Bankanın en değerli kısmı burası. yedinci sayfa. Yani görüyorsunuz çok bir şey yok ama yine bir üç beş M çıkar. Şu satabilsek üç M bu yapıyor zaten. Yani altı yedi M burada para var. Son sayfayı uzun vadede int'e dön-, dön-, döndüğümüz zaman kullanacağımız ilk etapta yani üstünde bulunsun diye yedekleri burada duruyor. Intlere ait her şey burada. Bir tane hatta M P R iki de var. Onun dışında bankamızda bir şey yok. Bomboş. Görüyorsunuz. Para yok. Hiçbir şey yok. İlk iki bölüm ne yaptık? Kısaca özetlemek gerekirse artı sekiz setimizi tamamladık. Sosumuzu artı birledik. Diğer takılarımız old. Normalde bu bölümün sonunda bir tane Lilim'i artı bir yapardık. Yani en az yetmiş beş M civarı artı bir. Onu farmlardık ama bu bölüm takıya odaklanmak yerine görevleri halledeceğiz. Artı yedi P P setimiz var Andy için. M P rekimiz var. Iron Impact var. D S altı altımız var. Bir de e, Silver Star aldık. Bu da aşağı yukarı bize bir kırk elli M civarına mal oldu. Bunu da alma nedenim daha önce de açıkladım ama şu kanat bittiği zaman karakterimizde ömürlük bir kanat olacak. Yani bu moblara verdiği demeçten ziyade amacım sadece kanat sahibi olması karakterin. Videonun girişini çok uzatmayacağım. Önemli anlarda, görevlerin sonlarında veya ekstrem bir drop düşer bir şey olur, onu sizle paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize keyifli seyirler. C Z Devil görevini bitirdik. Bayağı bir zahmetliydi. Yaklaşık bir gün içerisinde bitirdim yani. Parça parça yaptım. Ee, biliyorsunuz her iki saat pazarda kaldığınız zaman, daha doğrusu karakteriniz oturduğu zaman yirmi dakikalık geniye veriyor. Bu geniyeler de boşta kaldığı zaman ben Uruk Blade'e atıyorum. Güzel M S kastı bize. yedi tane M S'miz var. Onlara gireceğiz. Shell'ler var. Shell'leri kıracağız. Yani çar boşta kaldığı zaman pazar yapıyorum. Geniye birikiyor. Geniye birikiyor de boştayken atıyorum oraya. M S için, X kasmak için. Şimdi bu shell'leri bir kıralım.
Her zamanki gibi hiçbir şey atmadı. Atmayacaktı zaten. Hoş atsa da çok para eden bir şey yok ya burada. Aynen. Şimdi yedi tane M S var. Ben M S'lere bir gireyim. M S çıkışı kaydı açarız. Şimdilik kaydı durduruyorum. İzlemeye devam. sekizinci M S'nin içindeyiz. yedi M S'miz vardı. Bir tane de M S'nin içinden M S aldık. Şimdi son boss'a doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz çift silah kullanıyorum. Mana azaldığı zaman M P R'ki takıyorum. Mana çoğaldığı zaman Iron P takmaya devam. üç tane drop aldık yedi tane de. Bir tanesi Old Opal yaklaşık dokuz M ediyor. Old Crystal Belt sanırım üç M'e satılır. Bunu kırdırırız diye tahmin etmekteyim. Bir de güzel bir H P Recovery attı mage'ler için. Elemental Staff artı altı. Yani bu para eder diye düşünüyorum ama Ares olduğu için satamama ihtimalimiz var. Yine de deneriz şansımızı. Bir üç M'den falan zorlarız pazarı. Bu arada bu B D V sertifikalarını niye biriktiriyorsun falan diye merak eden olan varsa üç tanesiyle S V S C alıyorum. Hani elli K elli K'dır hani açıkçası geliyor. E, yerde tutmuyor. Magic Bag'de duruyor. E, bu kanadı da beş K N P olunca biliyorsunuz Aşiv'den veriyor. Mob bir şey vermedi. Yani son boss'tan da bir şey alamadık. üç tane drop'la ayrılacağız şimdi buradan. sekizde üç hiç yoktan iyidir. Bir tanesi güzel para veriyor. Evet. Bu beş K N P biriktiğiniz zaman Eşiv'de görev var. Bunun elli K N P'yi var vesaire vesaire. Aş-, Aşiv'de bir sürü bir kanat görevleri var. Oradan bakabilirsiniz. beş K N P'ye bunu veriyor. Ondan başka söyleyeceğim. E, şu üstümdeki takı da hani yanlış anlaşılmasın. Görev takısı. Bu C Z chat görevini yaparken verdi. P ile aynı. Yani defans hariç. Sadece üç rezistansları üçer tane veriyor. Draki'de takıyorum bu son kata, yani bosslara gelmeden önceki son kattaki atlar çok kilitliyor diye. üç üçtür diye hiçbir başka bir şey yok yani. O yüzden bunu kullanıyorum. Başka da söyleyecek çok da bir şeyimiz yok. Artık level almak üzereyiz. yetmiş altı level yüzde kırk kırk beş gibi C Z chat'e başladık. yetmiş yedi level'de çıktık. yüzde doksanız ne yaptık? İşte sekiz tane M S girdik. üç tur Drakibi yaptık. Birkaç tane ufak tefek görevler vardı. Onları bitirdik. Yani yetmiş sekiz level olacağız. yetmiş sekiz olduktan sonra da artık öyle X kasmak için çok uğraşmayacağım. Tamamen far-, farm'a odaklanacağız. Şu anda yaklaşık bir on M'imiz var. on M, on bir M de buradan vesaire gelse belki on beş gelir, bilmiyorum satabilirsek eğer. Üstüne bu bölümde bir elli M farm atıp şunu yani Lilime artı bir almayı planlıyorum açıkçası.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben bir kaydı bir durdurayım. Farm'a devam edeyim. Farm artık başlıyoruz. Odaklanıyoruz. Önemli anlarda, gelişmelerde tekrar kaydı açacağım. Hepinize keyifli seyirler. yetmiş sekiz olduk. üç tur Draki yaptık. İçeride olduk bu level almayı. dört tane V B düşürdük. Güzeldi. Fena değil. dört V B. Şimdi bunları ben pazara koyacağım. Biraz A F K olmam lazım işte. Bir pazar kuralım inceden. yetmiş sekiz olduk. Dediğim gibi hani daha X P ile falan bir işimiz kalmadı böyle. M S gelir, Draki'den vesaire kastığımız X P'lerle X kasmaya devam edeceğiz. Şimdilik kaydı durduruyorum. Önemli anlarda tekrar görüşmek üzere. Keyifli. üç tur Draki'den çıktık. iki V B ve dört Shell'le ayrılıyoruz buradan. Çok da iyi sayılmaz ama idare eder. Uruk Blade Farm'ı yaptık. Bir dört tane M S'miz var. Şimdi onlara girelim. Hem biraz X kasalım. Bir de bir item falan düşürürsek biraz daha kâra geçeriz. Shell'leri kırdıracağız. Deko atmasını bekliyoruz ama genel olarak atmıyor. Şimdilik kaydı durdurayım. Bu dört M S'den çıkınca tekrar devam ederiz. dört M S'den çıktık. Yine iki tane drop aldık. Naked M S hep ilk girdiğimiz iki M S'den veriyor. Geri kalan da hiçbir şey vermiyor. İlk gelen White Silver. İkincisi para etmiyor. Onu kırarız. Bir M, bir tane toz çıksa bir M yapar. Şimdi bu karakterle ilk defa bir J R'ye gireceğim. Normalde biliyorsunuz bu kadar, e, item kalitesi düşükken J R'ye girmeyi doğru bulmuyorum ama bu son güncellemeyle price'da bir sıkıntı yaşanıyor. Hiç yoktan iyidir. Bir price bir price'dır mantığıyla. Bir J R'ye girelim. Bakalım, umarım ilk J R'mizi kazanırız. Yani umarım P K'ya kalmaz. P K'ya kalırsa benimle işleri biraz zor olur. Bir J R'ye girelim. J R sonrası kaydı açarız. İlk J R'ye girişimiz ne yazık ki hüsranla sonuçlandı. İki kişi daha Deva'ya gelmeden çıktı. Biri de Deva'yı yani P K'yı kaybedince çıktı. sekiz bir mağlubuz. Bir tek Black Gem bekleyeceğim. Karakterimize gelen ilk gem olduğu için on sekiz dakika bekledikten sonra Black Gem'i alacağız. İlk J R deneyimimiz böyle oldu. Önemli anlarda tekrar kaydı açarız. Normalde şans oyunu ya oynamam ama on tane gittim Red Gem aldım. İlk kırdığımdan Die, ikincisinden Lego, üçüncüsünden Eagle Eye attı. İnanılmaz bir şey. Ya bunu paylaşayım dedim. Murky. İlginç. dörtte dört unique atıyor. Şaka gibi. Bir şey daha alır mıyız ya? Daha da vermez herhalde zaten. Artık ayıp.
Oo, ikinci Eagle. Vallahi parayı fena katladık ya. Şu yeşil kutuyu da bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Yani e, Lego'nun fiyatını bilmiyorum ama yirmi M rahat vardır. Eagle'ların bypass'ları yirmi iki. Yani şu üç altmış M yapıyor zaten. Yeşil kutuyu da kurtur-, kıralım. Ah, konuşamadım. Bundan da bir H B alır mıyız? Evet. Şimdi kaydı durduruyorum. Bunu bir paylaşayım dedim. Bir üstümü başımı bir toparlayayım. Sonra bakarız duruma. altmış dokuz M'e Lilime artı bir bulduk. Bunu bir çekelim buradan. Normalde yetmiş beş M civarında koyuyorlardı ama altmış dokuza buldum. Arkadaşa P M attım, A F K cevap vermiyor. Bunu bir çekelim. Şimdi yavaş yavaş item dizmeye devam ediyoruz. Koymak istediğim, yani daha doğrusu yapmak istediğim şey Lilime ile Warrior Earring yapacağım. Yani bundan, bunun rezistansından faydalanmayı planlıyorum. Bunu da Warrior Earring'den diye düşünüyorum. Tabii ilerleyen süreçte değişebilir. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Bunu da bir alalım buradan. Güzel olduk. Şimdilik kaydı durduruyorum. Önemli anlarda tekrar görüşmek üzere. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Güzel bir bölüm geçirdiğimi düşünüyorum. Ee, üstümüzde üç M nakitle bölümü kapatıyorum. Şuradaki dropları sattığımız zaman, hani ıvır zıvır çar çöpleri vesaireyi sattığımız zaman tahmini olarak bir yirmi M'i zorlar burası. yirmi M, hadi yirmi iki M desek, yani toplamda yirmi beş M gibi bir nakit parayla diyelim bölümü kapatıyoruz. Güzel bir bölümdü. Ne yaptık? Kısaca özetlemek gerekirse yetmiş sekiz level olduk. Bol bol M S'ye girdik. Drakilere girdik. Drakilerden hemen hemen hiçbir şey alamadım. Ee, Lilime artı bir yaptık bu bölüm. Önümüzdeki bölümün hedefi de artı bir Lilime almak. Hatta imkan olursa, farmımız da güzel ve şansımız yaver giderse iki tane artı bir Lilime alıp birini artı iki bile yapabiliriz ama o kesin değil. Kesin olan sadece artı bir Lilime bir alabilmek. Ee, bugün yani bölümün son gününde yeni güncelleme geldi. Rift dahil olmak üzere. Rift'e girdim. Bizim hatamız acemilik diyeyim, hani birkaç aydır girmiyordu pek, üç dört aydır. Ee, arkaya mob kaçmış, fark etmedik. Kulemizi kesince Rift'ten attı bize. O yüzden biraz az kestik. kırk beş tane Rift taşımız var. Yalnız geçen etkinliğe göre bu seferki biraz zorlayıcı olmuş. yüz tane Old Draki kutusu alırken şimdi iki yüz elli taneyi alacağız. Bu da Old Draki'yi biraz daha az temin etmemize sağlayacak.
Evet, toparlayacak olursak güzel bir bölümü bitirdiğimizi düşünüyorum. Ben çok keyif aldım bölümden. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı yorum olarak bekliyorum ki hani hem benim gelişmeme yardımcı oluyor hem de yaptığım hatalar vesaire varsa onları görmüş oluyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.